Katılması doğru mu? Meclis üyesi adayı olmak için yönetim kurulundan istifa eden isimler nasıl olur da yönetim kurulu toplantılarına katılabilir? İstifalarını dikkate almadığınız kaç kişi sonrasında partiden istifa etmek zorunda kalmıştır? Genel seçimlerde çalışmadığınız gibi önümüzdeki yerel seçimlerde de sadece genel başkan ve belediye başkan adaylarıyla, adaylarıyla fotoğraf çektirerek seçim alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Genel seçimlerden sonra yaptığınız konuşmada başarısızlığı ben mi masadan kalktım, sonra ben mi oturdum diyerek Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e hedef koy- koyarak koymanız ne kadar doğruydu? Genel seçimlerde birçok sandık boş kaldı. Yerel seçimler öncesinde ilçe başkanlarını sırf belediye meclis üyelerini kendiniz yazabilmek için görevden aldırmanız ve ekiplerini tasfiye etmeniz partiye ne kadar ne kazandıracak? Siz kimin projesi e, projesisiniz? Sadece kurucu il yönetimler yönetiminde bir kere toplantıda görünürüz. Dört yıl hiçbir yerde görünmediniz. Genel başkan bile sizi tanımazken siz kimlere, kimlerle beraber yol yürüyordunuz? İnsanları sosyal medyalardan fişlediniz. Sizin sosyal medyanızda genel başkanımız ve İyi Parti il ilgili bir tane paylaşımınız yoktu. Nasıl oldu da birden İyi Partili oluverdiniz? Genel Başkan Sayın Meral Akşener'e kimler kandırıp da sizi buraya il başkanı olarak getirdi? Niye yönetim kurulu üyeleri ve ilçe başkanları ile toplantı yapıp ortak kararı almıyorsunuz? Neden tek başına karar veriyorsunuz? Yönetim kurulu üyelerini siz süs olarak mı kullanıyorsunuz, görüyorsunuz? Karakterli ve onurlu insan kendi davuluna kendi tokmağını, tokmağıyla vurur. Sizin davulunuza tokmağı kim vuruyor? Partide bir sürü emektar insanlar vardı. Kibriniz yüzünden onları da partiden uzaklaştırdınız. Bugüne kadar İyi Parti için verilen emekleri neden hiçe saydınız? Seçim zamanında e, S K M kurdunuz. Partiye gönül veren, görev yapan eski il başkanları, ilçe başkanları, kurucular kurulu üyelerini ve partinin ileri gelenlerini arayıp fikir alışverişinde niçin bulunmadınız? Diğerlerini dağıttık size zaten. Bundan sonra sorularınızı
Ee, toplamda istifa edenlerin sayısı kaç tane?
şu an mı?
Şu ana kadar.
Şu, şu an altmış e, civarında bizle birlikte e, istifa. E, daha da olacak. E, il dışında olan arkadaşlarımız var. E, istifa olacak. Bizim amacımız burada arkadaşlar e, işte istifayı çoğaltıp da işte yönetimi şöyle yapalım böyle yapalım değil. Biz il başkanının e, ve etrafındaki üç dört kişinin Antalya'daki hedefinin olmadığını zaten kendi beyanları var. E, hedef olmayan bir insan bizi nasıl bir seçime hazırlayacak? Bizi kandırıyor mu? Biz onun peşindeyiz.
Ee, peki istifa edenlerle toplu olarak başka bir partiye geçmeyi düşünüyor musunuz? Bir kulis yaptınız mı yani?
Yok, biz partimizi, partimizden istifa etmiyoruz.
Etmiyorsunuz.
Partimizden değil, yönetim kurulundan, il yönetim kurulundan istifa ediyoruz.
Yönetimden.
Genel başkanımızın yanındayız. Biz onda sorunumuz yok.
Bu altmış kişi yönetimden istifa değil mi?
Yönetim, evet, yönetim.
Bu yönetimden istifa edince yönetim
İl yönetimi. Hepsi.
Bugüne kadar.
otomatikman düşmüyor mu?
yirmi altı e, olması, yirmi dörde düşmesi gerekiyor. yirmi beşe pardon.
İki kişi mi kaldı yani?
E, yani kaç kişi?
İki kişi daha istifa etse.
Yok, on yedi on sekiz kişi falan var.
O yok değil mi? yirmi sekiz,
Tü-, tüzük,
Şu ana kadar
yirmi altı,
tüzük gereği yirmi altı tane yönetim kuruluyla toplanabiliyorsunuz.
on iki kişi falan.
Şu anda bizim istifalarımızdan sonra sanırım otuz yedi otuz sekiz yönetim kurulu üyesi kalıyor. Çünkü yedek üyeler de asil üye oldu.
Şurada evet. Mesele şu, yüz kişiyle çıktığınız yolda otuz yediye otuz sekize inmişsiniz ve sağdan soldan devşirmelerle böyle devam ediyorsunuz. Yani bunu kendinizi sorgulamıyorsunuz. Son toplantıya katıldım. Son toplantıda söylediğini söylüyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlarım da yanımda. Yalansa ben buradan kalkmayayım. Ee, Kepez İlçe Başkanı'ndan kırk beş tane istifa geldi. Ben tutuyorum oranın istifasını düşürmeyi. Kepez ilçeyi ben tutuyorum, düşürmüyorum dedi. Ben de dedim ki kırk beş orayı tutacağınıza altmış tane kendinizin istifa edenini tutsaydınız ya. Öyle değil mi? İnsan ilk önce kendi evinin önünü süpürmez mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Sizin bu, sizin bu açıklamalarınızdan sonra başka istifa edecek olanlar var mı böyle?
Var, evet var.
Yani
İsimlerini şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz cesaret, keşke herkes bizim gibi cesaretli olup bu şekilde konuşabilse. Ee, çoğu arkadaşımız istifa ediyor, dikkate alınmıyor, partiden de istifa ediyor. Çoğu arkadaşımız il dışında, abi ben basınla şey yapmayayım ama ben istifa ediyorum gelince. Biz zaten artık e, bıktık dediler.
bugün kaç kişi var şu an istifa eden sizinle beraber? Şu an altı kişi.
Bizimle bugün altı kişi. Evet.
Yönetim kurulu değil mi?
Yönetim kurulu, il yönetim kurulu, evet.
Üç kişi il dışında mı şu anda?
İl dışında, evet. İl dışında.
Peki yerel seçimlerden sonra Meral Akşener'in yönetiminde İYİ Parti'nin tamamen dağılacağına dair bir e, kanı var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz e, öyle bir şey düşünmüyoruz. E, sadece e, genel başkanın e, bu doğruları görürse, e, doğru neşter vurursa e, toparlanacağımızı düşünüyoruz. Başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Partinin e,
Pardon.
İstifa etti.
Evet.
O niye istifa etti? Bu tepkiden dolayı mı istifa etti?
Orhan Bey de şöyle söyleyeyim. Divanda normalde yirmi kişi ya. yirmi miydi galiba?
yirmi iki kişi şu an.
yirmi iki kişi. Ee, ama yirmi iki kişinin sadece dördü yönetiyor. Yani on sekizi yine hikaye. Yani masa bulmuşlar. Masanın üstüne koymuşlar. O da divanda diye. Bir e, masaya göre adam oturtmuşlar ya da kişiye göre masa bulmuşlar derler ya öyle. E, dört kişi yönetiyor. Orhan abi de bundan dolayı rahatsız oldu. E, o da işte aslında bekle demiştim ben, hani hep birlikte yapalım demiştim. O dayanamadı, sinir oldu, hasta oldu, istifa etti. Sırf bu nedenlerden dolayı.
Peki bildiğim kadarıyla genel seçimlerde e, oy sayımlarında sandık görevlisi bulamadığınız için raporlar gelmediği bir şey duydum.
Evet evet kesinlikle doğru.
Doğru mu?
Ee, Güzelobaoğlu'yla ilgili Mustafa Bey anlatsın o tarafla ilgili.
Ee, bununla ilgili bir yıldır
Ama o bir afaki konuşmayayım. Genel başkan ne diyeceğini bilmiyorum.
yani ihtimalleri konuşuyoruz.
İhtimal işte ihtimaller üzerine
Peki şu anda o istifa eden altmış kişi içerisinde başka partiye geçenler var mı?
başka partiye geçen de var.
Hangi partiye geçtiler?
C H P'ye.
C H P'ye geçti.
Bakın arkadaşlar yine söylüyorum. Hedefimizi şaşırdık, bizi amacını aştı. Yani e, eleştireceğimiz, kimi eleştireceğimizi bilmiyoruz.
Muhalefete muhalefet yapıyor.
Muhalefeti eleştiriyoruz ya.
Muhalefete biz muhalefet yapıyoruz yani.
Yani Muhittin Böcek bunu yaptı, öbürkü bunu yaptı. Öbür... Bizim hedefimiz o değil ki. Bizim hedefimiz iktidar değil mi? İktidardaki e, yönetim sistemi değil mi? E ne